Merhaba arkadaşlar, ben Codeigniter Hocası. Basitleştirilmiş Vue.js eğitimi 3. dersiyle karşınızdayım. Derse geçmeden önce arkadaşlar küçük bir duyurum var. Bildiğiniz üzere CodeMonzy'yi açalı yaklaşık 6 ay oluyor. Yazılımcılara özel sticker, kupa, rozet ve özel seri Pokemon ve Game of Thrones stickerlarımız mevcut. Hem bana destek olmak hem de kendinize güzel hediyeler, arkadaşlarınıza güzel hediyeler almak için codemonzy.com'u ziyaret edebilirsiniz. Şimdi dersimize dönelim. En son ne yapmıştık arkadaşlar? Form işlemlerinde HTML elementlerini, input elementlerini nasıl Vue ile kullanabileceğimizi görmüştük. Bu dersimizde biraz daha çok class ve style işlemlerine bakalım. Vue.js'te class'ları ve style'ları nasıl manipüle edebiliyoruz? Onları inceleyelim. Hemen yeni bir dosya oluşturalım. Ders 3.vue diyelim. Default Vue'yu oluşturalım. Üçüncü ders tagımızı açalım. App.js'te de üçüncü ders <clears throat> komponentimizi oluşturalım. Bunu da kaydettik. Evet, gayet başarılı. Şu an hazırız. Şu ders 1'de kullanmış, ders 2'de kullanmış olduğumuz şuraya kadarki yapı gayet iyiydi. Şunları da kapatalım. Close others diyelim. Yapıştıralım ve divlerimizi kapatalım. 2, 3, 4 container kapandı. Süper. HTML deyip düzelttik. Süper. Class style işlemleri diyelim. Arkadaşlar oldukça basit bir kullanımı var. Aynı if sorgularımızda olduğu gibi. Hemen anlayabilmemiz için bir tane P class'ı oluşturalım. P tag'i oluşturalım. Ve içerisine merhaba ben Furkan diyelim. Tamam. Bir tane de buton oluşturalım. Kırmızı olsun. Tamam. Hemen bir tane değişken oluşturalım. Data'ya ihtiyacımız var. Hemen bir data diyelim.
Ne olsun? Red false olsun. Kırmızı için false tanımlayalım. Ve ben buraya gelip bu butona tıklarsam red'i true yapsın arkadaşlar. Tek olayı bu. Çok basit ve temel düzeyde ilerleyelim. Ve geliyorum arkadaşlar şimdi buraya. V bind class diyorum. Süslü parantezlerimi açıyorum ve içerisinde tanımlamamı yapıyorum. Birinci kısmı arkadaşlar class'ımın adını yazıyorum. Class'ımın adı text, şöyle şey içinde yazalım. Text danger diyorum ve ikinci kısma yani iki nokta koyup bunun şartını belirtiyorum. Şartımız ne arkadaşlar? Red. Red ne? False durumda. Yani bu class bind edilmeyecek, aktif olmayacak. Lakin ben bu butona tıkladığımda true olacak ve true olduğunda da bu bind işlemi çalışıp yazıyı kırmızı yapması gerekiyor. Hemen bir deneyelim. Tıkladım. Bakın yazı kırmızıya döndü. Buradaki text danger arkadaşlar Bootstrap'ın yazıyı kırmızı yapan class'ı olduğu için bunu kullandım. Yoksa ben buraya gelip mesela style'da şunu da diyebilirim. Kırmızı deyip color mıydı? Color red tanımlaması yapabilirim. Buraya da gelip kırmızı diyebilirim. Bakın aynı olay yaşanacaktır. Hatta şöyle gelelim. Tıklayalım. <clears throat> Bakın class gözüküyor. Lakin içi boş. Herhangi bir şey tanımlı değil. Ben geliyorum burada tıkladığımda bakın kırmızı class'ını dahil ediyor ve dahil eder etmez class'a ait özellikler de aktifleşmiş oluyor. Oldukça basit bir kullanım var. Hatta şurada şöyle bile yapabiliriz. Kırmızı değil de değiştir deyip burada direkt true yapmak yerine red eşittir red'in tam tersi. Yani burada true ise false yapacak. Burada false ise true yapacak bu mantıkla. Böylece ben kırmızı, siyah bakın değiştirebiliyorum. Burada o zaman renk değiştir diyelim. Ve bunun sınırı yok arkadaşlar. İstediğiniz kadar kullanabiliriz. Bir tane daha yapalım. Büyüt diyelim. Font size 50 px yapalım. Geliyorum burada bir virgül bırakıyorum ve diyorum ki Büyüt hangi durumda? Size durumuna bağlı olsun. Size'ı da başlangıçta false olarak tanımlıyorum. Yani tamamen hayal gücünüze kalmış. O kadar fazla yani değişik şeyler yapabilirsiniz ki Vue.js'te. Gerçekten o konuda muhteşem bir framework. Yazı boyutu değiştir diyelim. Burada da red değil de size'ı kullanıyorum. Bakın kırmızı yaptım. Tıkladım. Kocaman yaptım. Küçülttüm. Büyüttüm. Ve anlık olarak bu işlemleri başarılı şekilde gerçekleştirebiliyorum arkadaşlar. Bunun da birçok, yani v-bind olayının da birçok kullanım şekli var. Hani buralarda if de kullanabiliriz. Birden fazla class'ı aynı anda da aktif edebiliriz. Yani tamamen bize kalmış kullanım şekilleri var. Hatta burada yapabiliyor muyduk mesela? Red eşittir elma dersem yiyor mu acaba? Evet, yiyor sanırım. Evet, bakın şu an renk değiştiremiyorum. Yazı boyutumu değiştirebiliyorum ama rengi değiştiremiyorum. Şurada bir red için elma yapsın mesela. O zaman büyütmesi lazım. Evet, çok güzel. Şu an rengini değiştirebildim. Yani burada biz ne yaptık? Hemen anlatıyorum. Red tanımladık değil mi? Hani bunun bu class'ın çalışması için red'in true olması gerektiğini varsaydık. Ama ben burada gelip bir koşul da belirtebilirim. Yani ben burada çıkıp 5'ten büyükse bu class'ı aktif et diyebilirim. Yani çok fazla, yani şu an örnek üzerinden gitsek daha iyi olacak. O zaman şöyle bir şey yapalım. Bir form validation üzerinden anlatmak bence muhteşem olacak. Tamam. Şöyle şunları style'dan bir kurtulalım. Şunu da bir silelim. Gelelim bir tane label ad soyad diyelim. Input type text class form control ve model name olsun. Kaydedelim. Şurada da geliyorum, bir tane name için null olduğunu belirtiyorum. Şimdi şunu kapatabilirim. Evet, kullanıcının ad soyadını alacağız arkadaşlar. Bu dersimizde watch'u da anlatmış olur muyuz? Bence oluruz mu? Yok, gerek de yok aslında. Tamam, watch'ı diğer derste saklayalım. Şimdi ben istiyorum ki arkadaşlar Kullanıcı ad soyadını girecek. Lakin bizim form validation kurallarımız olsun ve bu kurallara uygun şekilde veri girsin. Hatta boş bırakırsa ya da kısa içerik girerse biz buna input'umuzu kırmızı yapalım. Hani hatalı olduğunu gösteren her sitede gördünüz. Özellikleri ekleyelim arkadaşlar. Hemen başlayalım o halde. Dediğim gibi oldukça basit bir kullanım var ve tamam ya. Ekstraya girmeyelim. Geliyorum arkadaşlar. Vbind 2 nokta class dedim. Süslü parantezimi açtım. Ve diyorum ki şeyimiz, class'ımız is invalid, yani geçersiz. Hangi durumda çalışacak arkadaşlar? Name eşit eşit null olduğu durumda kırmızı yansın istiyorum. Hemen bir deneyelim, görelim. Bakın şu an kırmızı. Neden? Çünkü içi boş bir şey giriyorum. Bakın bastığım anda kırmızılık gitti arkadaşlar. Yani bu kadar hoş ve güzel bir kullanımı var diyebilirim. Hatta bir de null yerine şöyle yapalım. Name'in length'i, yani uzunluğu 3'ten yok. 3'ten küçükse aynı hatayı vermeye devam etsin diyorum. Burada bir hata yaptık sanırım. Hata veriyor. Length of null. Ha evet. Name'imiz başlangıçta null olduğu için length'i okuyamıyor. Şöyle düz string açalım. Boş bırakalım. Bakın hata verdi. Bastım hala hatalı. Bastım gene hatalı. Gene bastım. Bakın hata ortadan kalktı. Boş bıraktım. Tekrardan hataya dönüyor ve kırmızı yakmaya devam ediyor. <clears throat> Peki ben hatayı kaldırırsam, yani doğru yaparsam da yeşil yansın istiyorum. Bunu nasıl yapabilirim? Ya aslında bunu şöyle yapabiliriz. Hani virgül dedikten sonra is invalid değil de is valid deyip name nokta length büyükse 3'ten dersem de o kapanıp o açılacaktır. Yani kırmızı yanmayı bırakıp yeşil yanmaya başlayacaktır. Ha, bunu 3'ten değil de 2'den yapalım.
1, 2, 3 dedim. Bakın yeşile döndü. Çünkü en az 3 harf olması istediğini istedim. Lakin burada hani iki kere aynı şartı yazmış olduk. Bunun önüne geçmek için arkadaşlar if else yapısı gibi bir yapımız var. Onu kullanalım. Bunu siliyorum arkadaşlar ve köşeli parantez açıyorum. Köşeli parantez içerisinde burada diyorum ki neydi bizim şartımız? Name nokta length büyükse 3'ten diyelim. Ünlemimizi, soru işaretimizi koyduk. Burada class'ımızı çağırıyoruz. Eğer 3'ten büyükse ne diyeceğiz arkadaşlar? Is valid diyeceğiz. Eğer değilse, yani 3'ten büyük değilse else şartını yazıyorum. O zaman da is invalid diyeceğiz arkadaşlar. Hemen bir test edelim. Şunu şöyle alta atalım. Okuması kolay olsun. Bakın kırmızı yanıyor. Getirdim. 3 yaptım. Evet. Şimdi de yeşile döndü. Yani biz burada ne yaptık arkadaşlar? Bir if şartıyla sağlandığı durumda çalışacak olan class, sağlanmadığı durumda çalışacak olan class'ı tek seferde belirtmiş olduk arkadaşlar. Yani böylece hızlı şekilde class'larımız üzerinde de oynama yapabiliriz. Yani tamamen bize kalmış. Binlerce örnek gelebilir. Hani bu beta beğen butonuna bastığımızda o butonun aktif olması, renginin değişmesi gibi binlerce örnek yapılabilir. Ama temel olarak class ve style işlemleri de bu şekilde. Şimdi gelelim biraz da class'dan ziyade style'larla uğraşmaya. Şu örneğimizi siliyorum. <clears throat> Yine bir P element'i oluşturalım. Lorem ipsum var mı burada? Varmış, süper. Lorem ipsum'la bir random yazı oluşturdum arkadaşlar. Şöyle de bir görelim. Evet. Şimdi style tanımlamanın da birkaç yolu var. Ben en çok kullanılandan bahsedeyim. Onda da hiçbir değişiklik yok. Gene vbind Style dedikten sonra içerisinde istediğimiz gibi belirtebiliyoruz. Burada şöyle bir şey yapabilirsiniz mesela. My style isminde bir değişken atayıp sonrasında buraya gelip tabii virgül koyalım da my style 2 nokta obje oluşturup mesela color'ını aynı bir şey yazıyormuşuz gibi arkadaşlar. Class oluşturuyormuş gibi color'ını bu renk, işte font size'ı 13 ya da 56 piksel verebiliyorum. Hemen bir deneyelim. Evet, bakın style'ımız etki etmiş. Zaten tıklarsak göreceğiz. Style kısmına yazmış olduğumuz stiller eklenmiş. Burada dikkat etmeniz gereken şey, bakın font size'ı biz camel case kurallarında yazdık. Lakin oraya eklerken araya tire koymuş. Yani aralarında tire olan işlemlerde biz ikinci kısmı, yani font size arada tire var. Size'ı büyük başlatacak şekilde yazıyoruz arkadaşlar. Bu şekilde hızlı bir style olayı yaşayabilirsiniz. Onun dışında aynı şekilde bu örneğin dışında class'ta olduğu gibi süslü parantezlerimi açıp işte ne bileyim color değeri my style'ının, hani oradaki örneği de bozmuyorum. My style'ın color'ı olarak ayarlayabilirim. Bakın aynı şekilde rengim burada kalmaya devam ediyor. Bakın font size gitti ama ben bunun color'ına bunu atadım. Burada gene aynı şekilde font size 2 nokta my style'ın içerisindeki font size'ı atayabilirim. O zaman da gene aynı sonucu alacağız arkadaşlar. Evet, bunlara da değinmiş olduk. Yani style değil class'ı genellikle kullanıyoruz. Çok fazla da örnek de karşınıza çıkacaktır. O yüzden temel olarak bu şekilde bilmeniz bizim açımızdan, yani sizin açınızdan iyi bir şey. Bu dersimiz bu kadar olsun. Bir sonraki derste görüşene dek şimdilik hoşça kalın.